İyi günler arkadaşlar. Şu anda sizlere yeni bir oyun tanıtımını yapıyoruz Mangala'dan sonra. İsmi Goon oyunu olan, diğer adıyla oyunumuz bu. Diğer adıyla Abalone oyunu da deniyor. Bu altı yaş ve üzerine hitap eden strateji, mantık ve akıl yürütme oyunu diye geçiyor. Çok güzel bir oyun. Bu oyunda toplam on dörde on dört tane taş var. on dört rakibin, on dört benim. Taşlarımız beş, altı, üç şeklinde diziliyor. Buradaki amaç ilk başta rakibin taşını, rakipten altı tane taşı kim önce atarsa, dışarıya çıkarırsa oyunu o kazanmış oluyor. Burada e, kurallarımızı kızım Reyyan'la birlikte e, göstereceğiz. Şimdi ben böyle devam ediyorum. Oyunun kurallarını iteliyoruz. Birer kutucuk ite-, ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi burada üç, rakibimin üç taşı var. Benim üç taşım var. üç, üçü itemiyor. dört, dördü, iki, iki, bir, biri itelemiyor. İteleyebilmesi için şöyle. Mesela rakibim beni itelemesi için itreyen ikiye bir olması lazım veya buradan üçe iki olması lazım. Oyna tekrar Reyyan, sıra sende. Gösterelim. Bu şekilde birbirimizi iteleyebiliyoruz. Örnek olarak da şöyle bir taşımız var. Mesela rakibimin iki taşı var. Benim üç taşım var. üç ile iki iteleyip oyun dışına atıyorum. Onun dışında bir kural daha bahsetmek istiyorum. E, kuralımızda da e, dört, dörtlü hamle yapılamıyor. Mesela şurada dört taşı var rakibimin. Benim burada iki taşım da olsa dört taşından burayı itemiyor. Ne yapabilir? Bu üç taşla göstereyim. üç taşla iki ite, iteleyebilir. Bir, bir, bir hamle ama. Yani üç taşla burayı iteledi. Burası dört bile olsa dört taşına oynamıyor. Buradan üçünü alıp böyle yapabiliyor. Oyunları nasıl oynuyoruz? Böyle ileriye, sağa, sola, yani aşağı yukarı taşları böyle çifterli de oynayabiliyoruz. Bu şekilde. Şöyle göstereyim kolay olması açısından. Taşlarımızı bu şekilde de iteleyebiliyoruz. altı yaş üzerine hitap eden altı, on, on iki yaşla oynanabilecek çok güzel bir zeka oyunu. Biz e, Reyyan'ın beş buçuk yaşında olmasına rağmen beş buçuk altı arası çok güzel oynuyoruz. Tavsiye ederim. Bu şekilde.